Merhaba, ben Onur Gürel. Kanalıma hoş geldiniz. bir Eylül ayı daha geldi çattı. Eylül ayı demek biliyorsunuz iPhone demek. iPhone on altı serisinin çıkış tarihi yaklaştıkça insanlar şunu düşünmeye başladı. Acaba bu senede iPhone'umu yenileyebilecek miyim? Herkes cüzdanlarını ve kredi kartı limitlerini kontrol ediyor. Kanalımı takip edenler zaten biliyor. iPhone on altı serisinin fiyatları belli olunca bir video çekip paylaşmıştım. Eğer o videoyu izlemediyseniz izlemenizi tavsiye ediyorum. Çünkü iPhone'ların fiyatları belli olduğu için yeni bir iPhone sahip olabilmek adına üzerine ne kadar para ödemeniz gerektiğini hesaplayabilirsiniz. Bu videoda yeni iPhone serisinin fiyatlarından çok iPhone on beşten iPhone on altı serisine, on beş Pro veya Pro Max'ten on altı Pro veya Pro Max'e geçmeye değer mi? Bu sorunun yanıtını arayacağım. Ben şahsen on beş Pro kullanıyorum. Pro Max almayı tercih etmedim. Çünkü araç kullanırken Pro Max telefonlara hakim olmak çok zor oluyor. Bu arada araç kullanırken demişken, araç kullanırken sakın telefonunuzla ilgilenmeyin. Lütfen önce güvenlik. iPhone on beş Pro'yu tek elle kullanmak daha kolay olduğu için onu tercih ettim. Ancak biliyoruz hanımlar genellikle on beş Pro Max tercih ediyorlar. Ayrıca hanımların çantaları olduğu için ve yanlarında taşımaktan keyif aldıkları için biz iPhone on beş Pro Max'i cebimize maalesef sığdıramıyoruz. Neyse, konumuza geri dönelim. Ben iPhone on beş Pro'dan veya Pro Max'ten iPhone on altı Pro veya Pro Max'e geçmeyi mantıklı bulmuyorum. Bu konuyla, yani karşılaştırmayla alakalı da bir video paylaşmıştım. Eğer merak ederseniz o videoyu da izleyebilirsiniz. Aynı zamanda açıklamalar kısmına linki bırakacağım. Tıklayıp video direkt gidebiliyorsunuz. Kısaca iPhone on altı Pro ve Pro Max'te yeni gelen değişikliklere biraz değinelim. İlk ve en önemli değişiklik bence yeni işlemci olacak. Telefonu gün içinde sosyal medya tüketimi, Instagram, Facebook, Twitter gibi mecralarda dolaşmak için kullanıyoruz. Aynı zamanda arkadaşlarımızla mesajlaşıyoruz. Bunun yanında merak ettiğimiz konuları Google'da bir iki arama yapıp geçiyoruz. Bunun için yeni bir işlemciye gerçekten ihtiyacınız var mı? Bunun cevabını size bırakıyorum. Tercih yine sizin. Ancak cevaplarınızı yorumlar kısmına yazarsanız diğer izleyecek arkadaşlar için de faydalı olmuş olur. Hadi diyelim işlemciyi biraz zorlamak istiyorsunuz. O çok kasan oyunlardan oynayıp telefonunuza yüklemek istiyorsunuz. Peki şu soruyu sormak istiyorum. iPhone on beş Pro veya Pro Max'e hangi oyunu yüklediğinizde açmadı? İkinci önemli değişiklik kısmında pil ömrünü sayabiliriz. Pil biraz genişledi. Ancak ben halen iPhone'ların bir günü tam anlamıyla çıkartabileceğini sanmıyorum. Çünkü pil ömrü ne kadar genişledikçe pil ömrünü tüketecek programlar da genişliyor. Hayatımıza her an Pil ömrünü tüketebilecek yeni uygulamalar giriyor. O yüzden pil ömrünün büyümesi bence çok bir anlam ifade etmiyor. O zaman sorumuzu soralım. Birkaç miliamper fazlalık için iPhone on beş Pro'dan veya Pro Max'ten on altı Pro veya Pro Max'e geçmeye ve o harcamayı yapmaya değer mi? Üçüncü en büyük değişiklik ise kameralarda ve lenslerde olacak. Kameralar ve lensler biraz düzeltildi ve geliştirildi. Ancak bunların hepsi yazılımsal, yani dijital geliştirmeler. Instagram'da paylaştığımız fotoğrafların birkaç megapikselden oluştuğunu biliyor musunuz? Telefonunuzun kırk sekiz megapiksel çekecek olması sizin hiçbir işinize yaramayacak. Bu değişiklikleri ben büyük değişiklikler olarak sıradım. Bakmayın öyle dediğime, aslında hepsi çok ufak değişiklikler. Bu çok ufak değişikliklerin yanında geri kalan her şey aynı. Aynı kalan en büyük şey ise iPhone on altının tasarımı. on beş Pro veya Pro Max'ten ayırt edilebilecek pek bir yanı yok. Tasarım aynı kalmış. Evet, iPhone tasarımları çok zor değişiyor ama arada bir değişse de fena olmaz, ne dersiniz? Hadi diyelim hava atmak için veya kafelerde, o pahalı restoranlarda piyasa yapmak için on altı serisine terfi etmeyi düşünüyor olabilirsiniz. Ancak şöyle bir nüans var. on beş Pro, Pro Max ve on altı Pro ile Pro Max arasında hiçbir değişiklik yok. Gözle görülebilir çok az değişiklikler var. Yani siz on altı Pro veya Pro Max alsanız dahi hava atacağınız kişiler bunun farkında bile olmayabilir. Ben bu senede iPhone on beş Pro'da kalıyorum ve kararımdan oldukça memnunum. Telefonumdan da çok memnunum. Henüz aksayan, geri kalan bir durum yok. Zaten Apple'larda, iPhone'larda öyle aksayan bir duruma pek de rastlamıyoruz. Peki siz ne yapmayı düşünüyorsunuz? Lütfen yorumlar kısmına yazın. Aynı zamanda upgrade nedeninizi de yazarsanız biz de belki bir şeyler öğrenmiş oluruz. Bu arada sadece on altı Pro ve Pro Max'ten bahsettik. Ancak iPhone'un temel basic modelleri de var. Örneğin on altı serisinin başlangıç modeli iPhone on altı. Aynı zamanda iPhone on altı Plus da olacak. Ancak genel olarak satışlar Pro ve Pro Max modellerde yoğunlaştığı için ben onu konu almak istedim. iPhone ve Apple ile ilgili videolarım devam edecek. Eğer kanalıma hala abone olmadıysanız şu an tam sırası. Ayrıca bana ve kanalıma destek olmak için bu videoyu beğenmeyi ve bir sonraki videom için bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Benim şimdilik söyleyeceklerim bu kadar. Eğer Apple ile ilgili yeni bir gelişme olursa hemen sizinle paylaşacağım. Ha, şunu da hatırlatayım. dokuz Eylül Pazartesi günü iPhone bir etkinlik düzenliyor. Telefonları orada tanıtacaklar. Eğer söylediklerim dışında bir gelişme olursa onu da sizinle paylaşacağım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, şimdilik hoşça kalın.